Evet, hepinize merhaba arkadaşlar, ben Uğurcan. Bugün sizlerle çıkmayan videolar serisini başlatıyorum. Arkadaşlar bu videoda küfür vardır. Küfürden rahatsız olan izlemesin lütfen. Normalde ben küfür etmeyen bir insanım ama böyle sinirlenmediğimde bu videoda bildiğin yirmi yedi tane kırk tane video şey, video çıkmıştır. Ama ben bunları koydum sadece. Ötekilerini sildim maalesef. İyi seyirler. Abi orada biri var. Abi nice hile ya. Bu kadar nasıl becerebiliyorsun? Nice hileyi nasıl yapabiliyorsun? Bana da öğretir misin? Lan vurulmuyor. What? Bıraktım. Al vurulmuyor. Abi. Vurulmuyor. Vurulmuyor. Başım ağrıdı. Başım. Vurulmuyor. Vurulmuyor. Ne noob'u lan? Noob diyor bir de ya. yedi ay Sky şey Minecraft oynamazsan, bir yılda Skywars oynamazsan olacağı bu. Olacağı bu. Ama iyi ki oynamıyorum. Şu hileler yüzünden iyi ki Minecraft'ı çok az oynuyorum. İyi ki. Teşekkür ederim hileler. Video ayarlarını yapmamışım ve ananın yüzüncü deneme, yüzüncü deneme, yüzüncü deneme, yüzüncü deneme ya. Sinir oldum. <laughs> Ve hayır. Hayır ya. <laughs> Abi bitmiyor ya. Bitmiyor. Yumurtası bitmiyor ya. Daha demin yüzüncüydü, bu da iki yüzüncü videosun. Yanımdan ok geçti galiba. Ok geçmemiş. Adammış ya. Şiir yazacağım. Başım ağrıyor ya. Neden bilmiyorum. Tabii ki bir milyon tane video çıkaramayınca, herkesi küfredince tabii ki başın ağrır. Uğurcan deli. Abi what? Ha, oh, oh. <laughs> Al bu beler bitti. Bu son video galiba. Siz de videonun sonunu izliyorsunuz şu an. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu da çıkmayan serilerin bir videosu olacak. Ve senin ben tamam mı? Clean up yapıyorum. Hile ile karşılaşıyorum. Yumurt, sınırsız yumurtayla karşılaşıyorum. İki stack yumurtayla karşılaşıyorum. Yine hileyle karşılaşıyorum. Benim mallığım yüzünden ölüyorum. Başım ağrıyor. Başım ağrıyor.